Başladım başladım Kamera çekimi yapıyorum oğlum. Ya tuvalet kim yapacak? Vurcan bakıyor. Vurcan yapma abi sade. Vurcan. Vurcan gel buraya. Oha. Oha. Abi! Oha. Abi ne yaptın öyle ya? anlamadım. Abi bayağı akrobasilik yapıyordun ya. <laughs> Vallahi anlamadım Oha. ya. Daha bu kadar alacak, ters ya? <laughs> Ömrü bu kadarmış. Ne yapalım? Gene bayağı uçtuk. Motorda bir şey var mı? Valla motoru nerede onu arıyorum ben. Pil kırık. Yok motorda bir şey yok. tamam, tamam. Pil Gitmiş mi? Hı -hı. gitmiş -hı. Abi ne yaptın böyle mahvettin ya. Ben de ya Abi sen kapamın üstünden geçtin ya <laughs> Abi ben de zaten son an baktım şey yemez. Sen ters mi daire çizmeye çalıştın? Yok ya toplamaya çalıştım şöyle dönünce İşin açık kontrolden mi çıktı ben mi yaptım fark edemedim Neyse geçmiş olsun. Hiç önemli değil ya. <laughs> evet değerli arkadaşlar. <laughs> bir dakika bir dakika bir dakika. Gördüğünüz gibi olsan arkadaşımız burun üstü çaktı. Uçak darmadan oldu. Ama sağlam kalan. Dur bakalım belli değil. Os. Oğuz iyi bakın sayın seyirciler. Oz. Bakın. Yakın bakın. En ufak bir yerde bir çizik kırık, dahil çizik yok. dahi yok. Ve of, çaktığımız yer, beş. Cengiz abi unuttun. Çaktığımız yer neresi? Asfalt üstü, beton gibi. Buyurun. Pervanesinde dahil bir şey yok. Markası da güzel. Ona göre beyler. Pervanede bir şey yok mu? Tabii vallahi pervane de de bir şey yok. Allah Allah. O ben buyurun. bu pille doldururum. Soprano'ya bakın, buyurun. Ya o çakılmaya soprano ne yapsın ya? İyi vurdu. İyi, vurdu ya vurdu diyorsun ama o gitti